Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Osman var. Lan bir o videoya beğenin de.
Beynim beynim beynim.
Hadi gel gidelim. İşte şimdi Osman bana görev yaptıracak, ben yapacağım. Görev yaptır. Ne görev yapayım?
Siyah.
Ne silahı lan? Silah mı yapacağım?
Silah mı?
Hadi.
Bunun gibi siyah ev yap. Bunun gibi şey. Bunun gibi pembe ev yap.
Bak yapıyorum. Şunların şeyinden hop yaptın mı?
Evet.
Geç görevimi başardım.
Siyah bunlarda.
Şimdi diğer bunlardan mı yapacağım?
Evet.
İkinci diğersine geç. Şimdi ne görev vereceğim bana?
Gelelim aklıma. Ne?
Başka ne görev vereceğim?
Ay ev yapacağım ilk bu ya.
Yaptım.
Ha.
Şimdi
Başka makineyi tamir edeceğim.
aşağı diğersini aşağı şimdi diyorum ya.
Tamir edeceğim siyah bunu.
Tamir ettim, olmuş mu?
Oldu.
Yes!
Siyah. Siyah evi tamir edeceğim.
Evi. Şuraya koyayım. Şuraya koymayayım da. Nereye koyayım? Kamerayı şuraya iyi oldu mu buraya kamera?
Evet.
Tamam. Nereye? Bak bu evi tamir mi edeceğim? Bak şu yamulmuş.
Evet.
Hop. Yaptım.
Tamam.
Olmuş mu? Yes, bu görevim de başarılı. Diğer görev hop.
Siyah.
Diğer. Ayşe bunu da hep tamir etmek. Başka bir şey.
Tamir edeceğim.
Tamir etmek yok. Tamir etmek yok. Başka bir şey.
Ama.
Tam gibileri ezmek mi?
Evet.
Kamerayı nereye koyayım?
Bu ne edeceğim?
Ya olmaz olmaz. Lan nimeti mi ezeceğim? Yok. Tamam eziyorum.
Bunu böyle kancalar yer.
Bu ne ezdi ya?
Bunu kancalar yer.
Ezdim arkadaşlar, bu görevin başarılı mı? İşte diğer görev hop.
İstersen buraya koy.
Ayşe bir bisiklet tamir edeceğim burada. Biz zor zor getirdik biraz kamerayı.
Ay motoru tamir edeceğim.
Tamam edeyim.
Yani yapayım.
Bakın arkadaşlar böyle. Şunu şöyle sıkıyorsunuz biraz.
Evet. Evet.
Burayı iyileşiyor. Şuradan biraz çekiyorsunuz şunu. Şunu da böyle buraya böyle getiriyorsunuz. Bitti. Oldu mu?
Oldu.
Yes.
Siyah Hazel'in dükkanını tamir edeceğim.
Arkadaşlar. Şöyle.
Hazel'in dükkanını tamir edeceğim.
Ben edemem. Şunlar şu. Bay bay. Biliyor musun? Esk.
Bir dakika. Kamerayı koyayım şuraya, daha başlamadım. Şimdi başlıyorum. Bak bu taş şeydeydi, o yüzden şöyle onu böyle yaptık mı bitti.
Bitti.
Hadi.
Aferin sana, kazandın.
Şimdi son görev vereceğim. Ne?
Şimdi parkı tamir edeceğim.
Tamir, tamam, bu tamir etme videosu. Neyi tamir edeceğim? Park.
Baba ya.
Neyi tamir edeceğim hadi. Hı, tamam. Hep aynı şeyler söylüyor. Hep. Ay gülme. Bak şöyle. Şu kirler var ya. Şey yapıyorsun.
Kirleri temizleyeceğim.
Şöyle yapıyorsun. O kirleri temizlerim. Olmuş mu?
Olmuş. Aferin, kazandın.
Kazanmak. Videomuzun sonuna geldik.
Sıra bu görev.
Aşağıdan bir kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sıra bu görev.
Hayır. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ses desene.
Like atmayın.
Niye?
Ve abone olun.
Aşağı video. Şimdi arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Baba.
Baba.
Görüşürüz.